Erkekler için özel üretilmiş Selpak erkek mesane gardı ile hayatı kaçırmayın. Paketten çıkarılan gard açılır. Gardın altındaki yapışkan bant çıkarılır. Gardın geniş tarafı çamaşırınızın ön tarafına gelecek şekilde yapıştırılır. Maksimum konfor sağlayan erkek anatomisine özel yapısı sayesinde vücuda tam uyum sağlar. Dışarıdan belli olmaz. Sıvıyı hızla emen yapısı ve sızdırmazlık bariyerleri sayesinde ultra emicidir. Gün boyu kuruluk sağlar. Ürünün orta katmanındaki özel emici tanecikler kokuyu ve sıvıyı hapseder. Cildi tahriş etmeyen pamuksu dokusu ve nefes aldıran dış yüzeyi sayesinde cilde dosttur. Selpak erkek mesane gardı, özel Selpak teknolojisiyle dört dörtlük koruma sağlar.